FETÖ elebaşı Fethullah Gülen öldü. Terör örgütünün sitesi ölüm haberini paylaştı. Terörist başı Fethullah Gülen'in öldüğünü yeğeni Ebu Seleme Gülen de doğruladı. Örgütle aralarında problem vardı ama bu haberi doğrulaması önemli. Bir iddia niteliğinde hala bu. Öldü deniliyor. Ee, biz de ateşi bol olsun diyoruz. Çünkü bu ülkenin evlatlarına, bu ülkenin e, darbeyle demokrasisine, adaletine, bu ülkenin önemli kurumlarına çeteleşerek sızmış, bu ülkeyi devirmek için vatan evlatlarını bir devşirme usulüyle kendi ülkesine düşman etmiş bu terörist başının ölmesinin ardından ancak ateşi bol olsun denilir. Ben burada yayın ilkelerini hiç e, dikkate alamayacağım, kusura bakmayın. Hain olan herkesin sonunun da ülkesinden uzakta ölüme terk edilmesidir. FETÖ elebaşı, terörist başı Fethullah Gülen'in öldüğü haberini bugün hayata dair de paylaşmaktan dolayı da mutluluk duyuyorum.